Her mahallesinin ayrı bir güzelliği olan, üç tarafları tarafı da ormanlarla kaplı olan Şerefli Köyü.
Ne kaç yaşında
Ahırın düzü, Deregözü başı, Bektaş'ın başı.
Başka dünyada ben sanki rüyada, bilemedim ey sevgili. Ben mi çaresizim, sen mi vefasızsın? Bulamadım ey sevgili.
Şerefli Köyü'nün Bektaş Mahallesi'nin bak, yukarısından bakış açısı.
Deregözü Bektaş Köprüsü İnşaatı bitmiş. Korkuluk demirleri yapılacak. Bir de dere kıyısı dolgusu yapılacak. Mustafa Akbayrak'ın Deregözü'ndeki balık havuzu. Şerefli Köyü Deregözü İlkokulu'na ağaç köprüden giriş geçilmektedir. Bu bir eksiktir. Şerefli Köyü'nün bir eksiğidir bu. Bu ağaç köprüden çocuk okul çocukları geçmektedir.
Deregözü İlkokulu'nun uzaktan görüntüsü. Evet, Şerefli Köyü eşraflarından Reşat Bayrak. Bu akşam köyün dernek programını izledim. Köyün de bu kasette genel görünümünü izledim. Şöyle bir fikrini alalım.
Yapılan hareketin çok güzel olduğunu söylemek istiyorum. Aslında çok çok geç kalındı. Yıllar önce biz aynı şeyleri gündeme getirmiştik. Bugün yapılmıştır. Yine de çok iyi, çok memnunum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Diyelim.
Ben şu anda e, şurada şu topluluğun olmasından gerçekten yani haz duydum. E, e, gelmiş geçmiş olan bu köyümüzdeki bu, bu tip faaliyetlerin devamlı sürmesini e, arkadaşlarımdan arz ederim. Bir yerde toplanıp muhabbet etmek, hele Ramazan gecelerinde bu geceye de vesile olduğu için de daha e, makbule geçtiğini zannediyorum yani. Ve bundan sonra da e, bunların devam etmesini e, diliyorum yani herkesten.
Çok çok teşekkür ederim. Said amca, bu akşam Şerefli Köyü'nü İstanbul'da gördün.
Evet.
Gençlerin bu çalışmasına ne söylüyorsun?
Çok güzel.
Başka bir fikrin yok mu?
Yok, ben ne konuşacağım? Ben konuşmasını bilmem.
İyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor?
İyiye gider. Kötü olur mu yapılan şey? Her şey iyidir.
Böyle yetmiş yıllık tarihi var senin gözünde bu köyün. Belki de seksen yıllık.
yetmiş altı.
altmış altı yıllık mı?
yetmiş altı.
Ha, yetmiş altı yıllık.
Ha.
Öyle bir gözden geçirelim yetmiş altıyı.
Ben bu zamanımda bu memleketteki adamların, benim çocukluğumda kimse kalmadı. Hepsi toprağa gitti. Biz yerine biz kaldık şu anda. Biz kaldık onların yerini beklemek. Bize teslim ettiler.
Çok çok teşekkürler, sağ olasın.
Size sağ olun.
Ak bayrakların çoğunluğunu gördüm bu akşam dernekte. Sen ne söyleyeceksin?
Şu anda bunları izlediğimizden dolayı çok memnun kaldık. Daha iyi olması için biz de gereken şeyleri yapmamız gerekiyor ve yapmayı da istiyoruz yani. Çok memnun kaldık yani.
Derneğin toplantı gecesine gitmeyi düşünüyor musun işte?
Tabii düşünüyoruz yani. Fırsat bulduğumuz anda gitmeyi düşünüyoruz yani.
Çok teşekkür ederim, sağ olasın. Şerefli Köyü'nün medeni ihtarı, Özel Akbayrak'ı gördün.
He. He, gördüm.
Çalışmasını ve Abdülkadir Akbayrak'ı da gördün.
He. Tabii.
Sen ne söyleyeceksin kardeşlerin için?
Ben ne söyleyeyim yani, köye hayırlı uğurlu olsun diyeyim yani. Yaptıkları işin yani başarısını
İyi buluyor musun çalışmalarını?
Tabii tabii. Tabii. Sizin sayenizde yani. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, sağ olasın. Toplumun bir araya gelmesine en çok isteyenlerden birisin Şerefli Köyü'nde. Düşüncelerin nelerdir bu gece için?
Bu gece için e, ve ayrıca kurulan İstanbul'daki köyümüzün adına kurulan dernekten gerçekten memnunuz. Hayırlı uğurlu olsun. E, atalarımızın bir sözü vardır. Birlikten dirlik doğar demişlerdir. Gerçekten e, bu topluluğun bir araya gelmesinden mutlaka e, iyi şeyler doğacağına umuyorum. Yıllardır bir araya gelemedik. Gelemememizin sebeplerinden birisi de e, oldukça böyle bir organize bir işin olmaması ve köyümüzün coğrafi yapısının dağınık olması sebebiyle bu gibi şeyleri gerçekleştiremedik. Ama inşallah bu medeni cesareti gösterip organize olan bu derneği kurmaktan e, gerçekten heyecan duydum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İnşallah bu köy olarak, köy halkı olarak genciyle, yaşlısıyla bu kültürü elde ettiğimize inanıyorum. Bu çalışmalara katkıda bulunan tüm gençlere teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim, sağ olasın. Sayın Hakan abi, programların hepsini izledin.
Evet.
Öyle kırk yıllık elli yıllık bir tarihin var senin de Şerefli Köyü'nde.
Evet.
Nasıl buldun?
Her şey çok güzel. Sıcağı sıcağına devam etmesi. Senede bir sefere mahsus değil. Belki ayda. Belki ayda iki sefer. Köyün muhtelif yerlerinde belli konularda toplanıp bu tür şeyleri izlememiz ve bir yenilerini eklememiz hepimiz için, geleceğimiz için çok güzel bir şey. İnşallah devamı parlak olarak gelir. Gönlümüz bunu istiyor.
Çok çok teşekkürler, sağ olasın. Şerefli Köyü'nün dernek çalışmalarında kardeşi Tevrat Bekçi İstanbul'da çok büyük bir mücadele verdi. Sen ne demek istersin kardeşin için ve Şerefli Köyü Derneği için?
Biz hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz buradan. Ee, bunun devamını bekliyoruz yani. Daha değişik şekilde. Başka da bir diyeceğim yok.
Çok teşekkür ederim, sağ olasın. Ahmet Karakılıç, Şerefli Köyü ihtiyar heyetisin. Senin beş kilo balını İstanbul'a götürdük. Almaya gelen olmadı.
Ne söyleyeceksin?
Yerini buldu. Yerini buldu.
Adresi adrese mi gelin dedi?
Gitti adresine.
Adresine gitti mi? Dernek hakkında ne söyleyeceksin?
Dernek iyi çalışmışlar gençler. Böyle devam ederse iyi olur tabii.
Gönülden destekliyorum seni.
Tabii. Köy halkı da biz Şerefli Köyü olarak gençler destekliyoruz.
Çok çok teşekkür ederim, sağ olasın. Arkadaşların görüşlerini dinledim. Bir de senin görüşünü alalım.
Evet. Benim görüşüm yapılan hareketin yerinde olduğunu gördüm. Sadece bu işin devamını temenni ediyorum.
Çok
Sürekli olsun. Devamı gelsin. Temennim budur.
çok teşekkürler.
E şu anda alayım.
Ahmet Bayrak, Şerefli Köyü gençlerin İstanbul'da yapmış olduğu faaliyetler hakkında görüşlerini alabilir miyiz?
Arkadaşların katıldığı gibi benim de diyeceğim, bu yapılan şeylerin devamını diliyorum. Her zaman birbirimize yardımcı olarak bu işlerin devamını, tekrarını istiyorum.
Çok teşekkürler. Abdurrahman Bekçi, Şerefli Köyü gençleri hakkında neler söylersin?
Kardeşim bana bak lütfen, ben hiçbir şey söylemeyeceğim. Gençlik işine devam edecek.
Başarılı mı buluyorsun çalışmalarını?
Gençler hep yanlış devam ediyor. Politikacılarımız işimizde yanlış, idarecilerimiz hep yanlış devam ediyor. Ben beğenmiyorum. Onun için Şerefli Köyü hakkında bana hiçbir şey sorma.
O zaman doğru yapmaları için ne yapmaları lazım?
Doğru daha olmaz bundan.
Bir yıl sonra görelim diyor. Bir yıl sonra parlak olursa,
Yok olmuyor, olmaz.
evet, bir yıl sonra parlak olursa hepimiz katılacağız diyor.
Politikacılarımız yanlış. İdare heyetçilerimiz yanlış. Ee, birlik beraberliğimiz hepsi yanlış. Sen şimdi ben orada çekme kamerayı yani.
Seçim mi istiyorsun sen?
Yok, ben seçim iyisi gelmeyecek ki.
E ne olacak, köyde satılmıyor?
Nasıl? Kardeşim bundan yine bize camisi, okulu, yolu yetiyor bize.
Mesuliyeti alan mesuliyet.
Ha o zaman
Yeni, yeni gençlik düşünsün. Bizde yeni model arabalar olmaz.
Altıncı darbe yapıp yönetimi ele geçirelim.
Bak.
ya
Sonra, sonra kimse hep bir yanıltmasın. Birlik ve beraberlik olmaz.
Yeterlidir.
Yeterli olarak.
yok, çok güzel bir şeye değindin ha, doğru bak güzel. Birlik beraberlik bir görüntüde olabilir diyorsun değil mi yani?
Ya şimdi bir, şimdi birlik beraberlik olmayacağına inanıyorum.
Olmaz diye herhalde. Niye olmaz? Ne soruyor?
Ya böyle elli yıllık bir tecrübesi var adamın.
İstanbul'da, İstanbul'da bir dernek açtı arkadaşlarımız. Hayırlı olsun diyor. Ama maalesef geleceğini karanlık görüyor.
Mesela İstanbul'da ben elin derneklerine gittim. Sivaslıların, efendim Tokatların derneklerine gittim. Zeytinburnu'nda da bizim derneğe gittim. Ve oraları gördüm, olayları gördüm. Bizimkilerin derneği tam dernek. Bunların da tam faal. Ta hücre köylere kadar sosyal hizmetlerini götürdüler, imkanlarını verdiler. Birbirlerine güvendiler. Bizim yine yarınlık bir günü vardır, öbürsü gün biter yani. Ben o görüşe sahibim.
Sen Pirazler Derneği'ne gittin ama değil mi? Şerefli Köyler Derneği'ne gitmedin.
Sivaslılar Derneği'ne gittim.
Zeytinburnu'nda Şerefli Köyler Derneği'ne gitmedin ama.
Giresunlar Derneği'ne gittim. Zeytinburnu'nda Bozatlılar mıydı bilmiyorum. Derneğine gittim.
Biraz da derneği.
Pirazler Derneği.
Artık bilmiyorum.
Tamam, o kanunda sen de haklısın.
Elin derneklerinde ne kağıt gördüm ne oyun gördüm kardeşim. Birlik beraberlik gördüm, çay sohbetleri gördüm, şeylerini gördüm. Onların derneklerinde de pastura ve domino oyunları gördüm. Kahve miydi dernek miydi anlamak mümkün değildi.
Şerefli Köy Derneği'nde öyle olabileceğini düşünüyorsun yani.
Öyle olacağı kesin. Yüzde bin yani.
Yani bir doksan dokuzda bir şans veremiyor musun?
Veremem. Çünkü biz Giresunluyuz.
Yapmazlarsa da bu seni şaşırırlarsa bunlar.
Ya hiçbir şey olmaz. Aynısı olur, biter ya.
Sonu böyledir diyorsun.
Sonu böyledir, biter.
Bu arkadaşlara iyi bir mesaj gönderdin aslında. Çok çok teşekkür ederim.
Nasıl?
Sağ ol.
Ya inşallah derneklerini bulduğumuz zaman pastura domino kağıdı görmeyiz. Faal şeyler görürüz. Birlik beraberlik görürüz. Derneğin yanlış düşünceleri olmadığını görürüz. İnşallah ama tahmin etmiyorum. Ben o ümitte değilim yani. Açık konuşayım. De ki ümit güvencesiz misin? Sen bundan ümitsiz misin de. Değilim arkadaş. Fakat bizim ahlakımız belli Giresunlular olarak. Yapacağımız iş belli. Köyde, İstanbul'da, dağda yapacağımız iş belli. Çünkü bizim Sivaslıların derneğine gittim. Bu derneği bir yerde bunlar köylüler. Şu anda yine belediyelik statüsüne girdiler. üç bin yedi yüz küsur oy aldılar ama bilmiyorum adamlar bu şansı yine yakalayabilecekler mi? altı yıl olmuş bunlar dernekleri e, kuralı. Ve ben bunların binasına gittim gece. Çay sohbeti yaptım. Ve artık bunun arkasından ne kadar meblağ olduklarını söylediler. Bunları belediye yapacaklarını söylediler. Aynı günü, benim buraya vardığım günü iki tane otobüs kiralayıp cenazelerini köye gönderdiklerini söylediler. Ve tüm polislerden, siyasi partilerden, derneklerin adam aldıklarını söylediler. on yedi kilometre yolu uzununa kadar kablama yapacaklarını söylediler. Belediyeye geçemezlerse şayet. Ve telefonlarına bağlattılar. Çok köprülerini yaptırdılar. Hatta çok büyük bir meblağ paraları olduğunu söylediler. Ve derneklerini çok düzenli gördüm. Ne oyun var ne domino var. Güzel bir statü altında. Ve herkes aidatını da köyünden ve kentinden, çevresinden çok güzel bir şekilde izlemekteler. Artık gittik şeylerin derneğine, e, Tokatların derneğini gördüm, izledim. Aynı sistemde. Ama gittik Zeytinburnu'na bizim Giresunların derneğini gördük. Giresunluların diyelim ve bizim Pirazizlerin derneğini gördük.
Köy kahvesi onun yanında çok iyiydi yani.
Şimdi Giresunlar derken bir de Aluca'ların derneği var. Farklı ama Giresunlar.
Benim işte bizim gittiğimiz, bizim Ravi falan oradaydılar o zaman.
Kirazlar Derneği.
Kirazlar Derneği'ne gittik. Hiçbir düzen ve bir şekillerini göremedim ve ilerisinin de parlak olduğunu görmedim. Ve iki yıl içerisinde de sordum, aynı sistemde parlak olmadığını söylüyorlar.
Şimdi bak bizim dernek
Amca o dernek kapandı. Şu kaymakamlığın yakalamasıyla beraber, kumar yakalamasıyla beraber kapatıldı, feshedildi.
Bak kapanmış. Ha. Demek ki benim oradaki, demek ki benim oradaki gördüğüm olay doğruymuş.
doğru, doğru.
Doğru. Sen dedin.
Öbür insanların gördüğümde doğruymuş yani.
Zaten bizim derneğimizde şu anda en büyük kararlardan bir tanesi şu. Lokal olursa da bile lokal bünyesinde oyun kesinlikle yok.
Oyun yasak. Ben düzen
Ancak bir otobüs yazıhanesi.
Şimdi tabii onlar olacak. Bak onların marketleri vardı. Çok bir şeyleri vardı. Büyük meblağ paralar olduğunu söylediler. Ve aidatlarının çok güzel ödendiğini, çünkü güvenilir olduğunu söylediler. İnşallah bizimkiler de aynı o ilhamı alarak yürütürlerse geleceği de parlak olur yani.
Bunların bir hedefi daha var. Ele eğer geçirebilirse büyük bir düğün salonu ele geçirip köylünün hizmetine sunar.
Bunlar, bunlar binayı kendileri yapmışlar. Beş kat binaları vardı. Marketleri, düğün salonları, her şeyleri kendi derneğe aitti. Altı yıl içerisinde bu şeye gelmiş. Büyük de meblağ paralar var.
Ama tabii her şey ekonomik imkanlar doğrultusunda.
Ben demedim. Ekonomik değil. Bu mekanizmayı çalıştıran insanların çok dürüst olduğu ve çok dürüst olduğundan bu duruma geldi. Ben gördüğüm kadarıyla Zeytinburnu'na da geldiğim zaman bizimkilerin meselesini, mevzuatını gördüğüm zaman üzüldüm yani.
Dürüstlük zaten
Ve bak siz diyorsunuz kapanır. Ve kapanacağına da inancım vardı benim.
Bunların bir örnek alması Aluca'da Derneği var Ordu Meydanı'nda. Beş katlı binası var. Senin dediğin gibi düğün salonları kiralamışlar. En büyük örnekleri o. Onların destek alıp aynı düzeni kurabilirler.
Şimdi bizim derneğimiz bu şekilde hareket ederse gelecek.
Biz mi bulamadık yoksa
Nereye çekeyim?
Biz de destek
Tabii dedik ya, biz buradan aşağı maddi ve manevi şey gereken neyse yardımcı olacağız. Aidat gibi gereken neyse, yani sistem neyse ona yardımcı olacağız.
Şu andaki dernek
Ama biz yıkılır, bu dağılır diye de e, kara gözle bakmıyoruz.
Önce bir aşama dönemi var.
Belli bir zaman desteklememiz şart.
Altı ay sürede belediye için parlak bir şey gösterirse tabii, tabii.
Ya bir sene iki sene desteklememiz lazım.
İki, iki sene bir vakti var.
Tabii, tabii, tabii.
Desteklememiz lazım.
Yani iyiye doğru giderse eğer
Tabii.
her şeyden öte iyiye götürmek de kendi elimizde.
bir tamam. Tabii, tabii.
Nasıl?
Ya
Şimdi bizim elimizde değil.
Derneğe üye olacağım bak.
bizim bir daha önemlidir bir
Oradaki yönetim kuruluyla
Ha.
ya.
denetim kurulunun elindedir bu.
Şimdi mesela bu yönetim kurulunun seçme hakkı da bizim elimizde.
Dürüstlük yani.
Derneğe üye olursa istediğimiz adamı getiririz.
Ya seçilen adam bizden hangisi olursa olsun dürüst hareket ettiği gibi hiç değişmez yani.
İşte hoşumuza gitmeyen insanı biz burada cımbızla alır gibi değiştirip temiz oraya kendimiz fikrimize uygun kişiyi oraya getirebileceğiz. Sadece aidat ödemeyle bir şey olmaz. Oraya ne yapacaksın? Seçime iştirak edeceksin. Kişiyi seçeceksin.
Kardeşim seçimler ayrı da şimdi daha artık seçim iki yılda bir yapılır.
Şu an seçim olmadı.
Yok.
Yeni olacak seçim.
Seçim yeni olacak. Yeni yeni.
Şimdi yeni seçimde orası karar verir. Karar neyse o olur.
Tabii.
Oranın verdiği karar olur. Şu anda Geçici olan yönetim kurulunu asile çevirmek.
En büyük karar. Ha?
Yani ondan geri onlar aslında çevirdiler. Bu da iki yıl bir devam eder.
Tabii iki yıl
Kanuni de bitiyor herhalde değil mi muhtarım?
Karara bağlı. Zaten bir yıl olabilir ama genelde iki yıl.
İki yılda zaten bu anayasa teminatı altında bu dernekler kanunu.
Birleşmesinde ya bir yılda olabilir ama onlar iki yıl.
Burada şu anda onların en zor oldukları şey maddi kaynağı yetersiz. Çünkü neden?
Belli bir zaman
Bak, örneğin bir düğün salonunu alabilmek yüksek bir meblağ. Hayli bir yüksek meblağ. Evet, belki bu lokali açabilmek basit bir şey. Ucuz kirayla lokali açabilirsin. Bir otobüs yazıhanesini veya bir marketi işletebilirsin. Ama bu bir birlik sağlamaz. Birlik sağlayacak olay o da bir düğün salonu.
Zaten İlk hamle bu biraz bekleyecek tabii.
Bunu da ne olacak?
Değil yani.
El birliğiyle, vatandaşın üyeliğiyle beraber, üyelik katkılarıyla, kiminin de bağış katkılarıyla böyle bir mülkiyeti elde edebilmek. Dernek bünyesinde. En önemlisi bu.
Ya dürüst yönetim bunu halleder. Bir yıl, iki yıl içerisinde.
Doğru.
Zaten aidatçıların, vatandaşın güvencesi oldu mu da her kişi baskını yapar.
Evet.
Faaliyetini gösterir. Parasal olarak, manevi olarak desteğini verir yani. Güven var. Yani. Benim güven var. Güven bekleniyor yani.
Çocukların en büyük vaat ettikleri şu: kumar işimiz yok.
Zaten
Şartlarda ne olursa olsun kumar işimiz yok.
Bizimkiler öyle. Ben gördüm, geldim, bilgi aldım. Bak iki yıl oldu bilgi aldım.
O da Pirazizlerin ek ikiydi. Pirazizler Derneği'nin ek
Kapanacağını zaten ben, ben de gördüğüm gibi oldu. Ben onu bu görüşe sahip oldum o zaman. Bak siz
Dernek bünyesinde ne yaparsın? İlk, ilk etapta berber. Kuaför. Lokanta
Yücel. Yücel'e göster.
Market, market biraz külfet. Otobüs yazarı. Sermaye, fazla sermaye gerektirmeyen belli bir sürü olur.
Çekiyor, çok. Çekiyor, o çekiyor.
Çekmiyor mu?
Tamam, bu çekiyor.
Yusuf Hoca.
Bu çekiyor.
Beni mi çekiyor?
Yok yok.
Çekiyor. Televizyonda yayın kesildi.
Televizyonda yayın kesilmiş olabilir de buradan çekiyor.
Ya şu anda çekiyor. Yücel'in görüşünü aldın mı şey konusunda?
Hadi.